Lige koronavirüs salgını nedeniyle verdiği uzun bir aranın ardından Bursa deplasmanına giden Kırmızı Lacivertlerde bazı futbolcular koronavirüs ve cezalı olmaları nedeniyle kadroya alınmadı. Deplasmanda oynanacak Bursa Yıldırım mücadelesi öncesi son testlerini yaptıran Düzcespor'da bazı futbolcular negatif olmasına rağmen kurallar gereği kadroya alınmadı. Düzcespor'un Bursa temsilcisi karşısında ilk 11'i de belli oldu. Buna göre temsilcimiz kalede Furkan, savunmada Enver, Onur, Abdullah, Batuhan, orta sahada Bulut, Yusuf, sağ kenarda Mutlu, sol kenarda Ali Jama Telli, ileri uçta Malik şeklinde çıkması bekleniyor. 16 kişilik kadro ile bu maça çıkacak olan temsilcimizde diğer futbolcuların hafta sonu cumartesi günü oynanacak Kestel Spor mücadelesine yetiştirilmesi planlanıyor. Bursa Yıldırımspor, Düzcespor mücadelesinin hakemleri Türkiye Futbol Federasyonu tarafından atandı. Çarşamba günü saat 13'te oynanacak olan karşılaşmanın hakemleri de Mardin, Diyarbakır ve Batman bölgesinden seçildi.